Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, ahde vefa ve sadakat sünneti adaplarıyla alakalı mini bir sohbetimiz olacak inşallah. Allah Teala cümlemize istifade etmeyi nasip etsin inşallah. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerinden derlenmiş olan birkaç bir şeyi dile getireceğiz inşallah. Çok kısadır. Kardeşlerimizin sonuna kadar dinlemesini rica ederiz inşallah. İster Allah'a ister insanlara karşı verilmiş olsun, her vaat veya ahit yükümlülük için ehliyet şartlarını taşıyan bir insanı borçlu ve sorumlu kılar. İslam ahlakında bu sorumluluğun yerine getirilmesine ahde vefa veya ahde riayet denir. Vefa sevgide devamlılık demektir. Vefakar olmanın, yani sırf Allah rızası için sevmenin mükafatı büyüktür. Bir arkadaşın öldükten sonra onun çoluğuna çocuğuna yakınlarını sevmek, onlarla ilgiyi kesmemek de vefadandır. Müslüman vefakar olur. Vefa dostlukta, bağlılıkta sebat etmektir. Arkadaşa yaptığı iyiliği az görmek, onun yaptığını çok bilmek vefadandır. Ölen bir kimseye az bile olsa bir vefa göstermek, hayatta yaptığın çok iyiliklerden daha makbuldür. Ölen kimseye nasıl vefa gösterilir arkadaşlar? İlk en başında cenazesine, taziyesine katılmak, ailesinin halini hatırını sormak, sağlığında yaptığın çok iyiliğe bedelmiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifinde bu şekilde geçiyor. Ebu Davud'da geçen bir hadis-i şerifte. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ihtiyar bir kadına ikramda bulundu. Sebebini soranlara, bu kadın Hatice hayattayken bize gelir giderdi. Ahde vefa dindendir buyurdu. Vefanın gereğindendir ki insan sevdiği arkadaşının dostlarını, akrabalarını da sevip onun haklarını da gözetmelidir. Alimler evlada hizmet babasına hizmet etmek demektir buyurmuşlardır. Evlada hizmet babayı sevindirdiği gibi evlada düşmanlıkta babayı üzer. Evet. Bir arkadaş vefat ettikten sonra da onun yakınlarına ilgi göstermek sağlığındaki ilgi göstermekten daha kıymetlidir.
Şeytanı sevindirmemek, onun oyununa gelmemek için vefakar olmalı. Arkadaşının kusurlarını fazilet, hakaretlerini de iltifat kabul etmeli. İki arkadaştan biri diğerine sert bakınca bile şeytan sevinip oynarmış. Şeytanı sevindirecek hareketlerden uzak durmalı dostumuza, arkadaşımıza karşı mümkün olduğu minvalde. Sıkıntılı anında arkadaşının yardımına koşmalı, kara gün dostu olmalıdır diyor bir Müslüman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Şeytan, nefis ve kötü arkadaş ara bozmaya çalıştığı için arkadaşlığı devam ettirmek zor olur. Bunun için arkadaşlık ince ve latif bir cevherdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde her vefasızın başına bir bayrak dikilir buyurdu. Bu vefasızlık etmiştir diye alem halkına ilan edilir. Evet, Sahih Müslim'de geçen bir hadis-i şerifmiş arkadaşlar. İbn Abbas radıyallahu anh demiştir ki, ahdine kim vefasızlık edip de bozarsa Allah Celle Celaluhu mutlaka ona bir düşman musallat eder. Bir defa Habeş hükümdarı Necaşi tarafından Hazreti Peygamber'in huzuruna elçiler gelmişti. Bunlara doğrudan doğruya kendisi hizmet etti. Ashabtan bazıları, ya Resulallah biz hizmete yetişiriz dediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şu cevabı verdi. Bunlar Habeşistan'a hicret etmiş olan ashabıma yer göstermişler ve ikram etmişlerdir. Şimdi bunlara ben hizmet etmek isterim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefası sadece insanlara karşı olmadı. O hayatında yeri ve hatırası olan taşa toprağa karşı bile vefa gösterirdi. Mekke'yi arzular ve sık sık ilk konakladığı yer olan Kuba'yı ziyaret ederdi. Uhud dağını da ziyaret ederdi. Ahmed İbni Hanbel'in müsnedinde geçiyor bu hadis-i şerif. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine karşı yapılan iyiliklere de vefa ile mukabelede bulunuyor. Mesela Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe'nin bir süreliğine kendisini emzirmiş olması, bunu hiç unutmamış Resulullah aleyhissalatü vesselam. İçtiği sütün hatırına hep ona hürmet göstermiş. Hicretten sonra bile Süveybe ve Medine'ye hediyeler gönderip bir ihtiyacı olup olmadığını sormuş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son derece vefakar idi. Ashabını, akrabasını, ehli beytine bağlı olanları unutmadı. Daima onları arar ve sorar, gönüllerini hoş tutardı. Sonra Habeş kralı Necaşi'nin inananlara yardım eli uzatmasını hiçbir zaman hatırından çıkarmamış ve Necaşi vefat ettiğinde Bugün salih bir kardeş vefat etti diyerek gıyabi cenaze namazı kılmıştı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerine baktığımız zaman değerli kardeşlerim, dostumuza, arkadaşımızın, akrabamızın mümkün olduğunca kendisiyle, ailesiyle, çoluk çocuğuyla elimizden gelen herhangi bir şeyi mümkün olduğunca komşumuzla, arkadaşımızla paylaşmamız gerektiğini, yani paylaşmamız derken onların bir sıkıntısına ortak olma anlamında, derdine ortak olma anlamında, onlara bir iyilikte bulunma manasında elimizden gelen bir şey varsa bunları yapmamız gerektiğini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerinden anlıyoruz. Allah-u Teala inşallah hepimizin hakkıyla gerçekleştirmesini, bu sünnetleri yerine getirmeyi, bunlarla amel etmeyi bize nasip etsin. El Fatiha, tamam salavat.